Merhaba arkadaşlar. on ikinci ünitenin üçüncü videosu olacak bu. Şimdi yardımımızı yaptık. Acaba yardım alanın duygu düşünceleri nasıl? Şimdi yardım alma deneyimi, yani yardım alanı inceleyelim. Yükleme kuramı var. Karşılıklı normu borçlu hissetmenin bedelleri var. Bir de karşı tepki kuramı var. Bu bir de şu en son olarak da yardım almanın yeni yolları var. Kendine yardım grupları, bir de bilgisayar. Ondan sonra dersimiz bitiyor. Şimdi nedir ilki? Neydi? Yükleme kuramı. Şimdi ben diyelim ki yardımı aldım. Eğer yardıma ihtiyaç duymamın sebebi kişisel yetersizliğimse kendime olan saygıyı yitiririm. Fakat kontrol edemediğim sebeplerse ve karşı taraf bizi seviyor diye bize yardım ettiğini düşünüyorsam kendime olan saygıyı yitirmem. Karşılıklı norm. Eğer biri bana yardım ettiğinde ben de ona yardım edersem bu karşılıklı norm olur. Yani borçlu hissetmem. Fakat yardım tek taraflı olunca, tek taraflı olunca kendimi borçlu hissederim. Güç dengesizliği yaşanır. Evet. Karşı tepki kuramı nedir arkadaşlar? Özgürlük yetimi. İnsanlar kişisel seçimi, özgürlüklerini en üst düzeye çıkarmak isterler. Düzeyde, çıkar, en üst düzeyde.